Amcacığım merhabalar. Kolay gelsin. Sorabilir miyiz? İktidarın mevcut politikalarını beğeniyor musunuz?
Abi ben emekliyim, ben ne yapayım ben? Hayır.
Geçinebiliyor musunuz?
İşte hamballık yapıyorum baksana, balık siparişi götürüp getiriyorum.
Balık tutuyorsun. Sipariş götürüyorsun.
Ee, şey, halden gelen dükkandaki balık satış, e, restoranların şeyini götürüyorum.
Kaç yaşındasınız efendim?
seksen.
seksen yaşındasınız ve hala çalışmak zorundasınız.
Evet, evet.
Ne kadar maaş alıyorsunuz, emekli maaşı?
on sekiz.
on sekiz bin.
Hı.
Yine de geçinemiyorsunuz.
Evet. Bir, bir engelli çocuğum var, biri de berduş çıktı. Ondan hayır yok işte. on sekizi üçe dörde böl hesapla, birer sandviç parası, mecbur kalıyoruz şeye.
Peki buradan yetkililere ne söylemek istersiniz?
Vallahi durumumuz belli, ne söyleyeyim şimdi, yanlış yorum yapmayak şeye de zaten emeklinin şeyini bir yetkililer.